İşte ilk düdük. Maç başladı. Sağda büyük boşluk var. Oraya iyi pas, tek top, gol şansı. Kaleci çıktı, top ağlarda gol. 10. dakika. Savunmanın arkasında Soner var. O koşu öne geçiyor. Maçın başında Antalyaspor. İlk 15 dakikalarda ligin en az gol atan takımlarından biri. Erdal Rakip formasını açtı. Babasını kaybetmişti. Golü onun formasını açarak ona armağan ettiler. Barak tekrar ortada aldı topu sağ tarafa. Vladimir ceza sahasına, Mamadou Fall açıdar çizgide çevirdi, gol şansı inanılmaz. Fervanes yakın mesafeden topu dışarı gönderdi. Safuri. Safuri savunmanın arkasına, Soner hareketi, dokundu kaleci. İkinci pozisyon, son anda savunma. Yasin orada kritik bir hamle. Larsson ilk anda Soner gole yaklaştı. Devamında Larsson. Serbest vuruş şimdi kullanıldı. Ceza sahası, kafa, kaleci direkt ikinci pozisyon, bayrak havada. Top ağlara gitti ama bayrak havada. Bu arada bir sakatlık da var. Vladovin golün sevincini yaşarken yardımcı hakemin bayrağı havada. Kaluzinski geldi, yaptı ortayı. Kafa vuruşu, harika kafa. 2 oldu. 42. dakika. Antalyaspor rahatlıyor. Samudio ve arkadaşlarının gol sevinci.
Piątkowski savunmanın arkasına gönderdi. Sekti Nuno da Costa ceza sahasında aldı. Yerden çevirdi. Şut, top ağlarda gol. Bu arada hayır diyor. Karşılaşmanın hakemi hayır diyor. Bahadır yerde. Top ağlara gitti ama faul kararı. Bahadır'ın yerde kaldığı an yapılan bu müdahaleye faul kararı. Şimdi Cafu dönüyor sola. Yerden pas. Haris Hajradinovic aldı topu. Baktı arkadaşlarına. Orta yaptı. Kafa vuruşu, kaleci son anda. Nuno da Costa'dan harika kafa. Harika uzanıyor Kenan Periç. İki güzel hareket. Şimdi Samudio savunmanın arkasına pas. Kaleci tereddüt etti. Çıkmadı. Yerden pas ortaya ama hata. Piątkowski de hata yaptı. Van de Streek ayak içi dışarıya. Üst üste hatalar. İki oyuncu var Antalyaspor'da. Piątkowski'den hata. Van de Streek dışarı gönderdi. 3-4-3 gibi değişiklikler sonrası Kasımpaşa şimdi Nuno da Costa verdi pasını yerden, Gökhan aldı. Kaleye baktı. Ayak içi köşeye harika vurdu. 83. dakika 2-1'e geldi maç. İtirazları var. Antalyaspor cephesinin golün öncesindeki pozisyon için fark 1'e iniyor. İşte burada Nuno da Costa rakibinden kurtuldu. O pozisyon için itirazları var. Antalyaspor cephesinin. Evet. Kenara geliyor karşılaşmanın hakemi. İşte Nuno da Costa ve Petrushenko, yaşananlar. Hayır diyor. Nuno da Costa. Bir de kart geldi. Brekalo. Brekalo'dan Haris Hajradinović'e bekletmeden orta, savunmadan sekti. Kafa boşa kaldı. Vuruş Can. Kaleci son anda. İkinci pozisyon. Çok çok önemli bir şans. Bu arada karşılaşmanın hakeminde gözler izlemeye gidiyor karşılaşmanın hakemi. Yaşananlar işte Veysel ve Mamadou Fall arasında yaşananlar. Karşılaşmanın hakemi izledi. Penaltıyı verdi. Hajradinovic geliyor. Hajradinovic ortaya gönderdi. Farkı bire indirdi 90+5'te. Kalenin tam ortasına ama başarılı. Brekalo baktı arkadaşlarına. Yüksek topu gönderdi. Nuno da Costa vurdu kalecinin üzerine.
Son düdük geliyor. Onvo Antalyaspor çok kritik bir 3 puan alıyor.